Şimdi galiba pasta olayımız var. Evet.
Kartepe Belediyesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında etkinlik düzenledi. Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman ve eşi Elif Kocaman'ın ev sahipliğini yaptığı programa Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ın eşi Songül Aktaş, Kartepe Kaymakamı Hasan Öztürk, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Kamil Tüylüoğlu, Kartepe Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Mehmet Kars, Kartepe İlçe Emniyet Müdürü Turgut Yazar, Kartepe İlçe Sağlık Müdürü Doktor Harun Arslan, Kartepe İlçe Müftüsü Nuri Bayraktutan, Kartepe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Nilüfer Yalınalp, Kartepe SGK Müdürü Abdullah Narman ve misafirler katıldı. Çeşitli oyunların oynandığı, eğlenceli aktivitelerin düzenlendiği programda özel bireyler doyasıya eğlenip keyifli vakit geçirirken aileleriyle birlikte sosyal bağlarını güçlendirme fırsatı buldu. Program, Kartepe Belediyesi'nin engelli bireylere yönelik duyarlılığını ve toplumsal dayanışmayı ön planda tutan yaklaşımını bir kez daha ortaya koyarken katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı.
Şimdi galiba pasta olayımız var. Evet.
Engelliler Günü vesilesiyle düzenlenen bu etkinlik, sevgi ve dayanışmanın en güzel örneklerinden biri oldu. Programın sonunda günün anısına pasta kesilirken özel bireylerin mutlu anlarına yenileri eklenmiş oldu.